Merhabalar arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Belediye Binası on altıda kullanabileceğiniz en güçlü ve en zevkli orduyu göstermeye çalışacağım. Ee, biliyorsunuz en son güncelleme ile beraber Belediye Binası on altıda bazı binalara güçlendirme geldi. Ve bu binalardan sonra birçok arkadaşımız, e, üç yıldız almamaya başladı. Bu benim işime geliyor tabii ki. Ama, e, aynı zamanda arkadaşlarımızın yani sizlerin üç yıldız almanız için elimden geleni de yapmaya çalışacağım. Şimdi sizlere isterseniz ilk olarak bir, e, savaş geçmişini bir göstereyim. Hatta şuradan göstereyim. Bugün henüz savaşmadım. Birazdan savaşmaya başlayacağım. E, onun haricinde dün görüyorsunuz iki tane süreden kaldım. <laughs> Gerçekten benim hatamdan dolayı alamadım bu arada. Hani bir iki tane balon falan bıraksaydım muhtemelen çok rahat bir şekilde fullleyebileceğim köylerde. Sorun değil. Geriye kalan tüm köyleri çok rahat bir şekilde fulllemeyi başardım. Şimdi sizlere isterseniz orduyu da göstereyim. Ordumuzun bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, koruyucuda alev topunu kullanacaksınız. Kraliçede donmuş ok ve görünmezlik şişesi. Kralda ise dev eldiven ve dikenli top. Kraliyet şampiyonunda ise, e, hız şişesi ve, e, birinci klon birincisi miydi neydi öyle bir şeydi, hatırlamıyorum. Petlerimizin bu şekilde olması gerekiyor. Bunun haricinde bir iki tane saldırıda arkadaşlar çok samimi söylüyor, söylüyorum. Koruyucunun özelliğini kullanmadan köyleri fullledim. Birazdan göstereceğim sizlere. E, isterseniz çok fazla uzatmayalım. Hemen ilk saldırı tekrarına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz ilk olarak bu köye yaptığım saldırıyı bir izleyelim. Bu saldırıda koruyucunun özelliğini yani son iki üç saniye kala kullanmıştım. Orada da süreden kalmamak için. Şimdi ilk önce arkadaşlar her zaman koruyucuyu bakın taktiğimiz çok belli. Böyle bir düzen gelirse ters taraftan yani belediye binasının ters tarafından ya da belediye binasının önden atmamanız gerekiyor. Hemen size söyleyeceğim. Ya sağ taraftan yani, ee, nasıl anlatayım ki size? Merkezden diyeyim. Ya da sol taraftaki merkezden saldırıya koruyucuyla başlamanız gerekiyor. Bunun nedenini söyleyeyim hemen. Koruyucu ortadan girdikten sonra köy ikiye ayrılıyor. Sağ taraf ve sol taraf. Bir taraftan alev fırlatıcıyı, diğer taraftan kralı ve aynı zamanda, ee, yani bir taraftan da koruyucu giderse koruyucu gidecek. Gitmezse diğer taraftan da koruyucuyu bırakmanız gerekiyor. Şimdi saldırıyı izleyince ne demek istediğimi çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Tabii ki girişte koruyucuya birkaç tane, e, tuzak falan geldi. E, şunu da belirteyim. Bakın ne olursa olsun koruyucuyu yürütürken en azından bir on beş yirmi saniye koruyucuyu, e, takip etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde koruyucunuz ölecektir. Bakın ben bunu size söylemiş olayım arkadaşlar. Şimdi koruyucumuz burada çok fazla hasar alıyor. O yüzden görmezlik büyüsünü mutlaka kullanmanız gerekiyor. Elinizde üç tane görmezlik büyüsü ve iki tane mi üç tane dondurma büyüsü var. O yüzden çok, e, panik yapmanıza gerek yok. İsterseniz dondurma büyüsünü kullanın, isterseniz görmezlik büyüsünü kullanın. Ben genelde iki tane görmezlik büyüsünü kullanıyorum. Bir tane ise daha sonra acil durumlar için saklıyorum. Bunu sizlere ben söylemiş olayım. Bunun haricinde Koruyucumuz şu an gördüğünüz üzere e, birkaç tane ana binayı düşürdü. Bunun haricinde e, şöyle bir şey var. Ben normalde koruyucunun özelliğini girişte de kullanabilirdim ama e, çok kullanmayı tercih etmedim. Normalde kullanmam gerekiyordu. Sonra şunu düşündüm. Sağ tarafta zaten koruyucunun özelliğini kullanacağım. Çok bir bina yok. Hani şurada kullanabilirdim. Kullanmayı tercih etmedim. Merkezde de çok fazla bina yok. Hani şurada kullanabilirim. Sağ üst tarafta. Ama e, bilmiyorum, orada da tercih etmedim. <laughs> Yani koruyucunun özelliğini kullanmadan rakibi fullemiş sayılacağım. Neyse. Şimdi sol taraftan alev fırlatıcı gitti ya. Alev fırlatıcı ile rakibin şu ters tarafındaki çoklu cehennem kulesini, koruyucusunu, havanını falan almaya çalışacağım. O sırada rakibin klan kalesinde de görüyorsunuz birkaç tane okçu çıktı. Aynı zamanda şunu da belirteyim. Koruyucumuzun belediye binasına gitmesi için bakın sağ taraftan temizlik yapıyorum. Yani sizin sadece koruyucuyu atıp işte e, ya da nasıl diyeyim e, alev topunu rast, alev fırlatıcıyı rastgele atıp saldırıyı üç yıldız almanızı beklemeyin. Saldırıdan üç yıldız almanızı beklemeyin daha doğrusu. Her türlü koruyucuyu belediye binasına doğru yönlendirmeniz gerekiyor. Bakın ben sağ tarafı temizledim. O yüzden kafam rahat. Koruyucu bu sağdaki binaları alıp belediye binasını alacaktır muhtemelen. Sol taraftan görüyorsunuz kralımız ve klan kalemiz rakibin monolitini, çoklu cehennem kulesini, koruyucusunu aldı. Klan kalesini temizledi. Sağ üst taraftan kraliçemiz sol tarafa kaymayacağı için çok rahat bir şekilde kraliçeyi sağ üst taraftan atabilirim. Aynı zamanda şuradaki zehir kulesini aktifleştirmek için birkaç tane roket balonu sağda kullandım. Ee, bunun haricinde kraliçemiz çok rahat bir şekilde üst taraftan yürüyor. Tek hatam burada kraliyet şampiyonunu biraz yanlış attım. Ee, burada zaten kraliçemiz değil de kraliyet şampiyonumuz erken ölecek. O da çok sorun değil. Şu anlık e, kraliçemiz özelliği sayesinde halen yürümeye devam ediyor. Elimizde dondurma büyüsü var. E, yani birkaç tane birlik falan var ama önemli değil. En önemlisi koruyucumuzun özelliği duruyor. Bakın bunu da sizlere söylemiş olayım. Sırf süreden kalacağım için ben bu arada koruyucunun özelliğini kullandım. Eğer sürede muhabbeti olmasaydı muhtemelen bunu da kullanmayacaktım. Bunu da sizlere söylemiş olayım arkadaşlar. Ee, isterseniz çok fazla uzatmayalım. Hemen bir sonraki saldırı tekrarına geçelim. Arkadaşlar isterseniz bir sonraki saldırı tekrarını izleyelim beraber. Rakibimiz belediye binası on altı, tamamen max bir köy. Yani Tesla'larını falan, aynı zamanda kaya saçarlarını, inşaatçı kulübelerini hepsini e, geliştirmiş. Şimdi saldırıyı başlatalım. Benim oyunda en sevdiğim düzenlerden bir tanesi ve oyunun en kolay düzeni burası. Onu sizlere söylemiş olayım arkadaşlar. Sadece koruyucunun özelliğiyle şuradaki tüm binaları alacağız. Daha sonra koruyucunun yürümesini bekleyeceğiz. Bakalım. Hatta süremizi de görüyorsunuz zaten. E, çok kısa bir sürede fulluyoruz rakibi. İlk önce her zamanki gibi bir tane balon, arkasında koruyucu ve bir tane de görmezlik büyüsünü öndeki binalara atıyorum ki tüm binalar burada düşsün. Bunun haricinde bir tane görmezlik büyüsünü koruyucu atmak zorundasınız girişte, çünkü bu binalar düşene kadar koruyucunuz ölebiliyor. Bakın şu anki gördüğünüz üzere bayağı bir canı gitti. Şimdi Ben bu arada e, bu orduyu kullanırken büyüleri atmaktan çok korkmuyorum. Hani büyüler zaten oyun sonunda çok fazla işime yaramıyor. En azından saldırıyı hızlı bir şekilde al- alabilmek için büyüleri erkenden atıyorum. Koruyucuyu attıktan sonra özelliğini kullandınız. Temizliğinize başladınız. Şu an burada koruyucumuzun hasar alabileceği çok fazla bina yok. Rakibin klan kalesini çıkardınız ve rakibin klan kalesini koruyucunuz çok rahat bir şekilde almaya başlayacak burada. Bir tane büyücüyü koruyucunuzun arkasına atıp arkadaki binaları alabilirsiniz. Daha sonra sağ taraftan mesela buradan kral atsaydım kral buradan çok fazla yürüyemeyecekti. Çünkü bu duvarlar ve e, rakibin kahramanları kralı ve duvar kırıcıyı çok rahat bir şekilde öldürecekti. O yüzden kraliçeyi buradan attım ve kraliçe sayesinde rakibin buradaki tüm binalarını alacağım. İzleyin şimdi. Aynı zamanda farkındaysanız koruyucumuza kartal topu vuruyor, bir iki tane savunma binası vuruyor, iskeletler falan çıktı. Ama koruyucumuz bana mısın demiyor. Çünkü öfkeli şekilde ve görünmezlik büyüsünü tabii ki koruyucuya kullanmanız gerekiyor başlarda. Ee, çok zorlamadan köyleri alabileceksiniz. Alt taraftan kralımız, pardon kraliçemiz rakibin kralını, kraliyet şampiyonunu, çoklu cehennem kulesini çok rahat bir şekilde almayı başardı. Buradaki iskelet büyüsünün iskelet tuzağının erken çıkması güzel oldu tabii ki. Bunun haricinde kralımızın dev eldiveni sayesinde üstteki binalar düşmeye devam ediyor. Her zamanki gibi kraliçeyi, koruyucuyu ve aynı zamanda kraliyet şampiyonunu hayatta tutmanız gerekiyor. Bir durduracağım burada. Ee, bunun haricinde arkadaşlar bakın. Bu tarz düzenlerde, yani iki tane görünmezlik büyüsünün uzak olduğu düzenlerde ya da merkezdeki düzenlerde tomruk fırlatıcı kullanın. Tomruk fırlatıcı bu düzenlerin antisi ve çok rahat iş yapıyor. Çok rahat bir şekilde köyleri fullemenizi sağlıyor. Bakın söyleyeceğim hemen. Ee, tomruk fırlatıcı sayesinde buradaki binalar düşecek, yani aktif olacak ya büyük kulesi. Daha sonra kraliyet şampiyonuyla buradaki binaları alabileceksiniz. İzleyin şimdi. Ve farkındaysanız belediye binasını halen almadım. Ve korkuyorum, hani bir korkum da yok. Herhangi bir şekilde balon atmadım, başka bir şey yapmadım. Buradaki balonlar atmamın sebebi şifacılarımız düşmesin diye. Bu şifacılar çünkü önemli. Buradaki du-, duvarı da kırdım. Üst taraftan binalar alınmaya devam ediyor. Rakibin sadece kraliçesi kaldı. Kraliçemiz zaten rakibin kraliçesini çok rahat bir şekilde almayı başarıyor. Gördüğünüz üzere belediye binası on altı tamamen max bir köyü çok rahat bir şekilde bu orduyla almayı başarıyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir sonraki saldırı tekrarına geçelim. Arkadaşlar son olarak herkesin karşısına gelen ve herkesin genelde korktuğu bir düzeni sizlere göstereyim. Bu düzen de benim için gerçekten çok kolay. Özellikle alev topuyla ben bu düzeni çok rahat bir şekilde almayı başarabiliyorum. Nasıl mı? Hemen izleyin, anlatayım size. Bakın. İlk önce ters taraftan koruyucuyu sakın bırakmayın. Çünkü koruyucu ters tarafta hiçbir şekilde hayatta duramaz. Anlık hasar alır ve anlık alacağı hasardan dolayı direkt ölebilir. Tamam mı? Burada rakibin kralının burada olmasına bakmayın. Ee, rakibin kralı burada olsa bile koruyucuyu buradan yürütebilirsiniz. Çünkü elinizde kelle avcısı gibi kahraman katili var. Ve bu kahraman katili öfkeli şekilde rakibin kahramanlarının canına okuyor. Onu sizlere söylemiş olayım, göreceksiniz şimdi. Bakın.
Aynı zamanda koruyucumuzun canı henüz full seviyede, herhangi bir şekilde hasar almadı. Buradaki X yayı koruyucuyu hedef aldığı için alev fırlatıcıyı koruyucunuzun arkasına atabilirsiniz. Buradaki iskeletleri zaten e, koruyucumuz alacaktır. Bunun haricindeki rakibin savunma binalarını alev fırlatıcımızla rahat bir şekilde alacaktır. Bunların haricinde farkındaysanız şu an koruyucunun özelliğini kullanmıyorum. Normalde herkes girişte kullanmayı e, seviyor ya. Ben bunu hiçbir şekilde yapmıyorum. Onu sizlere söylemiş olayım. Şimdi buradaki havan bizim alev fırlatıcıya vurmasın diye e, hapşıracağım. Yani hapşırmamam gerekiyor şu an. Ay. Ee, özür dilerim arkadaşlar. Şimdi ee, ne diye, ne diyordum ben ya? Hı. Havan alev fırlatıcıya vurmasın diye ee, alev fırlatıcıya iki tane balon attım. Balonlar alev havanı çok rahat bir şekilde düşürdü. Ve aynı zamanda alev fırlatıcımız buradan merkezi temizlemeye devam ediyor. Kraliçemizi sol tarafına atacağım. Çünkü sağ tarafta bina kalmadığı için kraliçemiz rakip, e, rakibin sağ tarafına gitmeyecek. Sol taraftan kraliçemiz yoluna devam edecek. Şuradaki gördüğünüz bütün binaları ben kraliçe sayesinde almaya çalışacağım. Burada maalesef özelliğini kullanmak zorunda kalıyordum sanırım. Aynen ucu ucuna yetişmiş. Buraya bir öfke de atmışımdır diye düşünüyorum. Bir görmezlik daha atmışım. Koruyucumuz zaten şu an herhangi bir şekilde hasar almıyor. Hiçbir sorun yok. Ee, kraliçemiz hayatta. Kralımızı şimdi kullanmaya karar verdim. Ve aynı zamanda kraliyet şampiyonu ile beraber e, kralı destekleyeceğim burada. Kraliyet şampiyonu ben biraz yanlış attım, farkındayım. Bence yanlış atıyorum birkaç savaştır. Ama ona rağmen rakibi fullemeyi başarıyorum. Buradaki amacım zaten ilk önce rakibin monolitini almak. Aynı zamanda monolit dışında ee, yani birkaç tane binayı düşürsem bile bana yeterli olacaktır. Çünkü koruyucumuzun halen özelliği duruyor. Koruyucunun özelliğini şurada kullansam bile buradan çok rahat bir şekilde üç yıldız alabilirim diye düşünüyorum. Göreceksiniz zaten. Halen bu arada arkadaşlar daha klan kalemiz ee, genç çıktı. Aynı zamanda işte rakibin şu sol tarafa koyduğu Tesla'ları yüzünden süreden kalabiliyorum bazı savaşlarda. O yüzden bir iki tane balon ve e, bir şeyler bırakıyorum elimde. Bunun haricinde e, elimizde bir tane dondurma büyüsü kaldı ve rakibin belediye binası on altı olan düzenini, hatta onun haricinde şöyle söyleyeyim. Genelde üç yıldız almayan bu düzeni çok ama çok rahat bir şekilde fulllemeyi başarıyoruz tekrardan. Bunun haricinde hani tekrar göstersem mi bilmiyorum ama bence şu anlık e, gösterdiğim tekrarlar yeterli oldu. E, düzen için şöyle söyleyebilirim. E, şu anlık üç yiyor ama genelde mesela şöyle bakın. Çok fazla tekte kalan ve üç yıldız alamayan arkadaşlarımız vardı. Son iki gündür falan mesela bayağı bir arkadaşlarımız tekte kalmaya başladı. Yani ben binaları bastığım sürece kupamın bayağı bir yükseleceğini düşünüyorum. İnşallah oyunu biraz daha zorlaştırırlar. Ben en son e, bir etkinlik geldi ya, cadı, süpürgeli cadı falan, onu biliyorsunuzdur. O zaman oyuna dedim ki ben hiçbir şekilde video çekmeyeceğim. Şu ana kadar zaten video çekmek de istemiyordum. Çünkü oyun çok kolay. Herkes her düzen aldıktan sonra niye ben video çekeyim ki? Ee, yani böyle olduğu için de çok zevk almıyordum. Onu da açıkça söyleyeyim sizlere. Hatta ve hatta video sonlandırmadan önce Savaş günlüğünden bunu sizlere göstermem gerekiyor. Bakın. Neredeyse her türlü köyü fulluyoruz ya. Şuna bir baksanız arkadaşlar. Ben bu arada rakibin birincisini Belediye Binası on beş hesabımla fullledim önce. Bakın. Bakın rakibin birincisini fullledim Belediye Binası on beş hesabımla. Daha sonra ana hesabımla klan kalem boş bir şekilde ben bu köyü fullledim. Gösteremiyoruz değil mi? Neyse bir gözcülük yapalım. Ben burayı bakın tekrar mevcut değil diye gösteremiyorum ama hani çok güzel bir düzen değil, çok zor bir düzen değil, okey, ama klan kalem boş bir şekilde fullledim burayı. Aynı zamanda ikiyi de öyle yaptım. Dedim deneyeyim bakayım hani ben bu iki köyü klan kalem boş bir şekilde fullleyebilecek miyim? Yine fullledim. Yani arkadaşlar demek istediğim şey şu. Bu orduyu eğer kullanabilirseniz, alışabilirseniz her türlü on altı köyü ama her türlü en zor köyleri çok rahat bir şekilde fullleyebilirsiniz. E, videoyu sonlandırmadan önce orduyu sizlere tekrardan göstereyim. Ordumuzun bu şekilde olması gerekiyor. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. İsterseniz çok rahat bir şekilde bu orduyu oradan alabilirsiniz. Bunun haricinde bu hafta Belediye Binası on üç, on dört, on beş ordusu paylaşmayı düşünüyorum. E, takipte kalırsanız sevinirim. E, umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.